Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ay Ken gelecek. Akşama ne yemek yapacağım ben ya? Of. Hiç sevmediğim konu. Akşama ne yemek yapsam? Ay ne yapsam acaba ya? Bir gideyim mutfağa bakayım. Ay. Ay en iyisi ben bir çorba yapayım ya. Ken çorbayı çok sever. Geldim ocağımın altına çık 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 yaktım. Eve böyle bir manav yaptırmak çok iyi oldu. Buradan istediğimi alıp çorba yapabiliyorum. Aynı buzdolabı gibi. Ay ne yapsam, ne çorbası yapsam. Şöyle havuç alayım. Havuç. Ken havucu çok sever. Canım kocam benim. Şöyle attım içine. Başka ne koysam? Hmm, birazcık şundan dökelim. Tel şehriye dökelim. Hmm, döktük. Tamamdır. Şöyle karıştıralım. Ken'in sevdiği çorbayı yapmak çok güzel. Bakalım beğenecek mi? Oo, havuçlu havuçlu. Şöyle sapıyla. Hmm. Ben çorba yapmayı bilmem aslında, biliyor musunuz? Öyle gel kafama göre yapıyorum. İnşallah Ken zehirlenmez. Canım kocam benim. Biraz da şöyle acı biber atayım. Ken acıyı sever. Hmm. Ay çok güzel oldu. Biraz da tuz ekelim şöyle. Çık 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 çık. Ay ay kaşığı düşürdüm. Neyse bir şey olmaz. Çık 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 tuz ektim. He. Ay koyamadım, düştü. Ay canım kocam bu çorbaya bayılacak. Ay döktüm. Ay ne kadar sakarım ya. Aa düşürdüm. Neyse elimle alayım da şöyle içine atayım. Ay biraz pislendi ama ne yapalım, haberi yok, görmüyor. Şöyle ör. Oh tamamdır. Pisti mi burada? Gideyim biraz telefona bakayım. Barbie hayatım. Barbie. Barbie nerede ya? Aa, Barbie nerede? Aa, buradayım Ken. Sana çorba yapıyorum. Hoş geldin. Hoş geldin hayatım. Bak sana çok güzel çorba yaptım. Oo Barbie, bu çorba yanıyor hayatım. Aa dibini tutuyor. Ne? Yanıyor mu? Şöyle su koyayım. Aa bu deterjanmış. Ay koydum ama içine, ne yapacağım şimdi? Hmm, hayatım ne yaptın ya? Çorbayı rezil ettin. Ay Ken, ben çok sakarım ya. Çok da beceriksizim biliyor musun? Ah bilmez miyim hayatım sakarlıklarını. Neyse bir şey olmaz. Ee, ben yaparım şimdi. Aa sen yapman olur mu hayatım? İşten geldin, ben tekrar yaparım, merak etme. Ah Barbie, ah başımıza daha neler açacaksın hayatım. Ay neyse geç otursan hayatım da ben yapayım çorbayı. Ay umarım zehirlenmem. Aa Barbie. Neyse geçeyim oturayım da. Ah bu kadının beceriksizliği ne olacak? Zehirlenmem umarım.
Neyse. Ay Ken niye öyle diyorsun ya? Ne güzel yemekler yapıyorum. Hayatım şaka yaptım, tamam. Neyse çorbamı dökeyim de tekrar yapayım. Ay tekrar aynı çorbadan yapayım bence. Bir tane havuç ama havuç böyle topraklı, sapları olsun, topraklı olsun, az lezzet veriyor toprağa. Şöyle karıştıralım. Ken acı biberi çok severdi. Tekrar acı biber atıyorum. Hayatım acı biberini çok atma, ben yiyemem. Ay Ken acıyı seviyorsun. Ay yemem yemem deme. Seviyorsun işte. Oh karıştır karıştır karıştır. Aa düşüyor yine. Allah'ım. Hmm, başka ne koysam? Bir tane yeşil elma atayım içine. Yeşil elma. Acaba lezzetli olur mu ya? Ay neyse attım içine. Olduğu kadar olmadığı kadar, ne yapalım? Hmm, oh, oh, tamamdır. Bu pişti. Altını kapatalım şöyle. Hı, kapattım. Umarım Ken zehirlenmez. Neyse gideyim de masayı hazırlayayım. Şöyle kaşıkları koyayım. Tabakları koyayım. Hayatım çorba olmadı mı daha? Ben çok acıktım. Aa Ken bekle işte hazırlıyorum. Aa, benden çok performans bekliyorsun. Gel de yardım et o zaman. Ah ben çok yoruldum hayatım. Ee, biraz dinleneyim oturayım da. Tamam hadi gel. Hazır çorba. Geliyorum hayatım. Şöyle oturayım. Ay sandalye düştü. Ay sığamadım sanki bir. Barbie bir sığamadım ben bu sandalyeye. Ne oldu? Çorbaları koyayım şöyle. Hop. Tamamdır. Ay ben de geçeyim oturayım şöyle. Ay Ken bakalım çorbayı beğenecek misin? Beğenirim hayatım, beğenirim. Şöyle içeyim çorbadan. Hmm. Oh, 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 Barbie, Barbie bu çok acı. Ağzım yandı. Aa, su yok mu su? Su yok mu? Ay ağzım yandı. Ah, portakal suyu. Aa, bu da acı sosmuş. Ağzım yandı Barbie. Aa, Ken seni acıyı sever diye düşünmüştüm hayatım ya. Aa! O Barbie çabuk su getir. Çabuk su getir Barbie. Ağzım yandı. Ay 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 nereden su getirsem şu az Ken al şunu dik kafayı. Luk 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 luk. Oh, rahatladım hayatım. Ay bu çorbayı ne kadar acı yapmışsın ya. Ağzım yandı. Ay Ken, bir tane acı biber koymuştum seni seviyor diye. Ay çok yandı mı ağzın? Barbie çok yandı ya. Of, ne yapacağım ben böyle? Ay. Neyse, ne yiyeceğiz? Aç kaldık, bu çorba çok acı. En iyisi dışarıdan sipariş verelim hayatım. Ben bu beceriksizlikle bir kez daha yapsam yine kötü olur. Ah tamam hayatım. Dışarıdan söyleyelim, ağzım yanıyor ya. Of. Ay şunlara şöyle atalım içine. Ay atamadım. Şöyle atalım he. Şunu da atalım. Ay çok attık, arkaya gitti makine, şöyle basayım. Eh, tamamdır. Çalışsın o. Ay Ken hayatım, dışarıdan sipariş verdin mi? Ben çok acıktım. Verdim hayatım, verdim, merak etme. Heh, ben masayı topladım, bulaşıkları makineye koydum, çalıştırdım. Dışarıdan yemek gelince direkt oturup yiyebiliriz hayatım. Aa tamamdır hayatım. Ay ben de şöyle geçeyim de oturayım bari. He, oturdum. Ay böyle bir beceriksiz kadınla ne yapacağım ben ya? Ken, hakkımda dediklerini duyuyorum. Ay hayatım kusura bakma. Ee, dışımdan konuşmuşum, içimden konuşacağım. Ken kalbimi kırıyorsun ya. Özür dilerim hayatım. Sevgili çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.